Selamlar, sevgiler herkese, yeni bir içerikten, yeni bir videodan merhabalar değerli izleyenler. Transfer haberleriyle devam ediyoruz. Ee, Beşiktaş'ın transfer gündeminde değerli izleyenler Emirhan Demircan var. Ee, Türkiye'li futbolcu, yani yerli futbolcumuz değerli izleyenler. Bayern Münih'in ikinci takımında forma giymekte. Sol kanat, iki bin beş doğumlu. Değerli izleyenler, henüz genç. Ee, daha futbolun gerçekten çok başında diyelim. Ee, sol kanatta özellikle harikalar yaratan futbolcu Beşiktaş'a gelmeye sıcak bakıyor. Bonservis bedeli olarak da altı yüz bin euroluk bir bonservis bedeli var. Ee, dediğim gibi Bayern Münih'in ikinci kulübünde e, oynuyor. Açıkçası Almanya Ligi'nden e, şu anlık için ayrılmaya sıcak bakıyor. Çünkü kendini gösterebileceği daha büyük takımlar arıyor. Bu konuda Bayern Münih'in de e, oyuncuyu elden çıkarmaya sıcak baktığını söyleyelim ki Bayern Münih'in ikinci takımı, Bayern Münih'in gerçek takımından bahsetmiyoruz. Yani bildiğiniz e, o hani Gnabry'li e, Bayern Münih'ten bahsetmiyoruz. Bayern Münih'in ikinci takımı olan e, ve piyasası, yani tüm takımın değerinin normalde şu an on üç milyon euro civarı olduğunu söyleyelim. E, bu iki bahsettiğim Bayern Münih ikinci takımı. Değerli izleyenler, e, dördüncü ligde yer alıyor bu takım. E, bizim yerli futbolcumuz da bu takımda sol kanatta aktif bir şekilde oynuyor Emirhan. Emirhan da kulüpten ayrılmaya sıcak bakıyor. Bu bilgiyi sizler için tekrardan paylaşmış olayım. Bu arada videoyu bölüyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Abone olan arkadaşlar da çekilişe katılım sağlamış olacaklar. Çekiliş yirmi beş Mart son gün. Çekilişe katılmak isteyen değerli izleyenler abone olaraktan kanala katılım sağlayabilirler. Dediğim gibi Mart ayı yirmi beş Mart son gün değerli arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi Emirhan'ın gelme olasılığı var. Emirhan gelebilir. altı yüz bin euroluk bir bonservis bedeli var. E, oyuncu takıma gelmeye sıcak bakıyor. Beşiktaş bakalım ilerleyen günlerde bir reaksiyon gösterecek mi bu transfer ile ilgili? Şu an olabilirlik açısı ve ihtimali var. Yani Beşiktaş isterse bu transferi kesinlikle bitirir. Çünkü çok pahalı bir transfer değil ve ekstradan oyuncu Türkiye'ye gelmeye sıcak bakıyor. Yanı sıra değerli izleyenlerimiz, Beşiktaş'ın elini biraz gerçekten hızlı tutması gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz on bir Şubat itibariyle transfer ara sezonu noktalanıyor ve Galatasaray, Fenerbahçe gibi Beşiktaş'ın e, rakipleri gerçekten üç büyükler olarak e, en iyi, şu an en iyi transferleri yapan Galatasaray ve Fenerbahçe oldu. Yani şimdi Beşiktaş'ın yapması gerekiyor artık. Taraftar hani bir e, sabır noktası denen bir nokta vardır. Taraftar gerçekten hani onu bile şu an aşmış durumda. Yani taraftar şu an bir transfer beklediğini söyleyelim. Özellikle Beşiktaş taraftarının artık bıkkınlık durumunun geldiğini söylemekte fayda var. Beşiktaş taraftarına gayet hak veriyorum bu durumda. Bakalım ilerleyen günlerde ne gibi transfer haberleri bizi bekliyor Beşiktaş adına. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın haberler olduğu sürece sizlerle paylaşmaya çalışacağım değerli izleyenler. Bunun dışında kanalı izlemeyi unutmayın. Özellikle kanala göz gezdirmeyi unutmayın. Her türlü transfer haberini paylaşmaktayız değerli arkadaşlar. Ee, kanala abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmından lütfen bizlerle de paylaşmayı unutmayın. Elimden geldiğince yorumlar kısmında bakmaya çalışıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın değerli izleyenler.